He, yirmi beş.
Başkanım gel.
Çek az bakalım. Çek az bakalım. Dün buraya geldik ya.
Uğradık, buraya uğradık.
Selamun aleyküm. Nasılsınız İyisiniz?
Başkanı tanıyorsunuz. Hatay Belediye
Belediye Başkanı arkadaşlarımız, eski başkanımız Antep. Nasılsınız başkanım, iyi misiniz? Gübre ne durumda?
Gübreyi durduramıyor.
Durmuyor.
Abi çok girmeyelim. Bu sabah yine zam geldi.
Ne olacak peki?
Valla bilemiyoruz yani. altı euro beş T L'yi bulacak.
Söz ve karar sahibi kim? Millet, vatandaş. Gereğini yapacaksınız. Her gün ölmektense bir gün ölmeyi ya. Bu kadar basit.
Yok, bir gün yaşamak için kendimize
Ama gelecek.
Yaşamak için hak tanıyor.
Hak da aynen.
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 Ne olsun adamlar, yaşasınlar. Bunlar peşin satmış.
Evet, aynen.
Selamünaleyküm.
Evet. Pardon ya.
Selamun aleyküm.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Buranın en baba yiğiti kim?
Ozan Telli.
Hoş geldiniz.
Hoş. Şimdi bak bu kadar adam
Tokalaşamıyoruz korona nedeniyle.
Öyle böyle.
Böyle selamlar.
uzak duruyoruz. Tamam. Uzak duruyoruz ama en baba yiğitinden çay istiyoruz.
Buyurun.
Bir sürü belediye başkanı arkadaşımız, il başkanımız var.
Çayda, kahvede hatırı çoktur.
Evet. Tanrı misafiri geldik. Allah'ın selamını verdik.
Başkanım o ikram konusunda herkes büyük.
İnsanın ve dostun selamı, gönül ve gözün selamı. Buyurun oturun.
Tamam, hadi bakalım. Söyle bize. Ben açık.
Sandalye verin, çay verin. Evet.
Ha, yok biz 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 belediye başkanıyız.
Belediye başkanları siyasetin dışında mı?
Şeyi sordum ya.
Hiç kimse siyasetin dışında değil aslında.
Değil,
Herkes bir yol istemiyor mu? Yani özdeş olmak lazım abi. İç içe geçmek lazım. Sadece seçimden seçime değil, geçimden geçime. Bir beraberlik. Böyle olur ancak. Başka bir yolu yok.
Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında genel merkezdeki genel başkan yardımcılarımız, P M üyelerimizin bir kısmı, il başkanlarının bir kısmı ve bütün belediye başkanlarımız üç günlük bir çalışma programı içerisinde Gaziantep'te misafiriz. Bugün yaklaşık yirmi bir belediye başkanımızla birlikte İslahiye'deki esnafımızın sorunlarını dinlemeye, buradaki ekonomik tabloyu görmeye ve insanlarımızın psikolojik, sosyolojik e, e, pozisyonunu görmeye geldik. Şu anda esnaf gezisi yapıyoruz. Eski il başkanımız Lütfü Bey'le ve belediye başkanlarımızla birlikte ve esnafın nabzını tutmaya geldik burada. E, konu erken seçimi sinyali mi bilmiyorum. Ben belediye başkanıyım. Bizim seçime daha bayağı var. İki buçuk yıldan daha fazla süreç var. Üç yıla yakın süreç var. Ama erken seçimi Türkiye'nin şartları ve dünyadaki konjonktür belirler. E, şu andaki görünen o ki erken seçime çeyrek var.
Bir dakika, bir daha bir e, yapılması gerekiyor. Çünkü biz artık buğdayımızı bile dışarıdan alıyoruz. Türkiye'nin en güçlü olduğu mahvolmuş. Evet, evet. Yani yok. Biz mesela Eser Belediyesi olarak da biz bir takım şeyler yapıyoruz ama bizim belediye olarak yapacağımız işler çok e, dişe dokunur şeyler değil. Bunun Türkiye'de hükümetin değişmesi lazım. Yeni tarım politikası e, geliştirilmesi lazım. Bu böyle olmaz. Yani sürekli ondan al buraya sat, ondan al buraya sat, hakikaten işler acısı bir durum. İnşallah hep beraber el ele Türkiye yeni baştan barış, kardeşlik, huzur içinde, birlik beraberlik içinde yeniden düzenleyeceğiz.